Selamünaleyküm. Motor yeni mi?
Yani 3 aylık falan bende.
Ne var ki hiç böyle bir şey görmedim ya.
Zontes abi.
Yeni bir şey mi ya? Hiç görmedim bir şey bu.
Vardı Türkiye'de de bu modellerini yeni getirdiler. RKS'ye geçti.
He, RKS'nin mi oluyor bu?
Distribütörü o, hayır, bu Çinli.
Çin mi bu? He.
Çinli direkt ithal hazır geliyor. Eskiden Mondial falan getiriyormuş. Sonra Türkiye'deki dağıtıcısı RKS oldu. Şimdi yeniden bir pazarlamayla bayağı yeni modelle giriş yaptılar tekrardan bu sene.
Kaç cc bu?
200.
Çok değişik bir şeymiş ha.
Değişik. Cruiser, Chopper, Naked arası.
Yani aynen. O hep böyle ara bir şey yani.
Cafe Racer biraz ona benziyor. Biraz Bobber'a benziyor.
Değişik ama
Arka kısa koltuk.
kısa koltuk.
Aynen.
İki kişi binemiyorsun değil mi?
Biniliyor.
Bilmiyorum.
Herkes öyle zannediyor ama biniliyor.
Oğlum bu nasıl takıyor ya?
Amortisörler şey ya. Biz biniyoruz. 100 kilo arkadaş bile biniyor arkaya. Denedik yani. Hepsini denedik. Sürüyoruz. Bayağı gittik.
Popo bayağı açık takılır ama. <laughs> Sen burada oluyor.
Yok şeyden bak, avantajı ne biliyor musun?
Bu arkada oturuyor.
Avantaj ne?
Ha sen burada.
Şurası bak çok geniş. Uzun.
Tamam biraz uzun.
Sele rahat zaten. Sele konforu çok iyi. Kullanımı kolay, hafif bir şey bu. 150 kilo, 154 kilo.
Çok değişik bir şey olmuş ya.
Güzel ya, çok beğeniyorum.
Kaç para bunlar şimdi?
155 şu an nakiti, 170 şeyi var. 177 mi ne taksitlisi. Tavsiye ederim, güzel motor.
Sesi güzel mi abi?
Çok ekstra değil. Hani müthiş çift silindir değil.
Ekstra değil mi? Aç bakalım ya, açabilecek misin?
Tam bir çift silindir gibi değil ama.
Belki bunlara bir ses şey yapılamaz mı? Daha hani şu gövdeyi kaldır biraz daha sesi güçlendirecek bir egzoz.
Olabilir. Ama şeyden bu sefer polisler ya.
Ha doğru.
Yaparlar bilmiyorum. Hiç bunda şu an sıkıntı yaşamadık da.
Doğru.
Yapılı canım, adam takıyor, egzoz takıyor adamlar. Susturucu şey yapar.
Su soğutmalı.
Tabii canım, su soğutma, çift kanallı ABS ön arka.
ABS ön arka.
Lastik basınç göstergeleri falan var. Sensör. Teknolojik şey değil. Zaten dijital.
Aynen öyle. Güzel güzel iş.
Anlık yakıt tüketimine kadar gösteriyor. Modeline göre iyi. O bu Cruiser Chopper tarzında çok bu kadar teknolojili görmedim ben. Genelde şey retro takılıyorlar. Klasik yuvarlak vidalı şey.
Biraz şey Scrambler hani tarzı da var.
He, aynen evet. Kimi Cafe Racer diyor zaten.
On <laughs>
Cafe Racer Scrambler arasında benzeten var.
Honda'nın CL250 var, gördün mü?
He, alacaktım ben de, düşündüm bile, biliyorum.
Benim o hoşuma gidiyor ya.
O ben ona da baktım.
Scrambler böyle tarzına daha yakın böyle çok.
Bu tip olarak, tasarım olarak havalı bir motor. O yüzden seçtim ben bunu.
Biraz havalı bu. Bu daha havalı.
Bir de yok yani bu tarz mesela ben görmüyorum.
Yok, ben de ilk defa ondan, ulan Zondes'ne ilk defa ondan duydum zaten.
Java'nın var bir tane Bobber'ı var, tek kişilik. Ona benziyor biraz. Çok Raptor Fielder var. Fielder'a biraz benziyor. Ama o çok yatarak sürüyor. Bunda dik oturuyor yani.
Rahat olacak bu iş.
Bunda dik oturuyor. Oturuşu rahat yani. O yönü iyi. Depo çok büyük abi. 16,5 litre depo var.
Nerede bu?
200 cc motor 16,5 litre ne?
O şey boyun çok oluyor.
Çok yani boyun çok oluyor yani. İyi az yaşıyor.
Parçalarınla ilgili şey var mı? Herhangi bir yaşamadım.
Bir sorun yaşamadım daha hiç. Nereye bakıyorsan nereye gidiyorum biliyor musun bunu? Gaziemir'de RKS'nin ana şeyi var. Ege distribütörü var, ana dağıtıcı. Ege, bütün Ege'ye o dağıtıyor.
Gaziantep'te.
Coşkun Motor. Coşkun Motor kendi bakım yapıyor bu arada. Servis orası geliyor. Orada plaza var bir tane bunların.
Evet.
Gaziemir'de arabacılar falan var ya klasik.
Evet, biliyorum.
Onun orada bir tane RKS'nin ana şeyi var. Plazası. Coşkun Motor Makine diye.
Bakım oraya mı gidiyor?
Tabii. Arkada adamlar serviste herifler bayağı orada tesisleşmiş yani. Güzel öyle hoş bir yere bakıyorum yani. Düzgün bir yer. Gittim de Godo'da falan girdi. Fena değil, hizmeti iyi yani. Parça tabii çok ekstra parça olursa bir ay bekletirim onu bilmiyorum. Daha yaşamadım. Ama sıfır motor çok bir problem yaratmadı bana.
Yok canım. Dediğin gibi ileride belki.
Olabilir güzel motor. Belki de.
Ara sıra balata malata, ben balata işi yapıyorum da öyle bana balata getiriyorlar. Ne diye bulamıyorum da. Ben balata nasıl bulamıyorum? Yani yok abi diyor. Yani böyle balata getiriyorlar böyle.